Arkadaşlar bugün 11 Ekim Pazar, İstanbul yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün 9 koşu bir program var ama öncesinden cumartesi programımı veremedim. Kusura bakmayın çünkü benden kaynaklı bir sorun değil. Olmadı. Çünkü evdeki internet sıkıntısı yaşadım. Bugün hatta akşam saat 6 gibi bir ekip geldi yapmak için ama ben de tabii ekipte modemden kaynaklı olduğu sanıyordu ama maalesef alttaki komşunun da aynı şekilde interneti olmayınca altyapıya baktılar. İşte sorun altyapıdaymış. Artık o ekip de biz bununla ilgilenmiyoruz, sadece biz modemlere bakıyoruz deyince yarına kaldı. Yani bugünkü şu andaki yayınımı ben cep telefonumun internetinden yapıyorum. O da çünkü sınırlı. O yüzden kusuruma bakmayın, bu şekilde yapıyorum. Ama inşallah yarın gelecek artık, çocuğun söylediğine göre yarın muhakkak ekip gelecek. Bir aksilik olmazsa tabii ki. Biz gelelim bugünkü yarışlara. İstanbul'da 9 koşulu bir program var. Tabii ki çift altılı. Benim burada sırasıyla önereceğim safkanlar sırasıyla ben söyleyeceğim biraz acele olarak çünkü fazla zamanda harcamak istemiyorum. Şartlı 2, 2 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda saat 14'ten itibaren başlayacak birinci koşuda birinci altılı ganyan başlıyor. Burada benim ilk olarak önereceğim safkan bu 4 nolu Enderman olacak. Bu Scarface temsilcisi son üçüncünü ben çok beğendim. Bir şartlı yarış ama inanın bu safkanlar daha maiden'dan çıkmamışlar. Burada maiden'dan çıkan at da yok. Ben o yüzden ilk şansı en azından iyi hazırlıkları var. Derece olarak da fena değil. Bir 4 nolu Enderman. Ben de ilk şanslı isim Akın Sözen'de. Ben bu safkanın yanına tek ciddi rakip görüyorum. O da 3 nolu Blindate olacak. Bir Boreal temsilcisi, iyi bir Alman orijinli Gökhan Kocakaya start alacak olan bu safkanda bir Duygu Fatura, Selman Taşbek ikilisinden gerçekten iyi taylar çıkartıyorlar, iyi taylar yetiştiriyorlar. İyi çalıştırıyorlar tabii ki de. O yüzden Semer'ini de bu şekilde görüyorlar. Bence 4 nolu Enderman ve 3 nolu Blindata'yı hiç ayrım yapmadan bu iki safkanı kuponlara yazalım 4 ve 3 olarak. Günün ikinci koşusunda handikap 16, 4 ve yukarı Arapların 1400 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bir yerde ben ilk şansı hatta kazanmasını daha çok ön planda tutuyorum ama rakip verdim. 2 nolu Cömertoğlu ben de ilk şanslı isim. Yani kazanması bence en normal sonuç olur. Bu turbonun güzel tayı Ercan Çankaya'da güzel performansa sahip. Bu safkanın yanına tabii ki yazarsak 1 nolu Kaftan, her ne kadar biraz rakibin oranı ağır kilo olsa da bir İzbatur temsilcisi Cem herhalde bu çocuk Cem Altun muydu? Cem Altun'la start alacak olan bu safkanda en azından bu son yarışındaki ölçü almasak ondan evvel güzel bir performansa sahipti. Bir nolu Kaftan'da 2 nolu Cömertoğlu'nun ilk ciddi rakibi, tabii bunların yanına süratli yapısıyla henüz bir maiden atı 3 yarış koşmuş ama gelecek vadeden bir isim bomboş kilosuyla Müslüm Çelik'le start alacak olan Altınoğlu bana müsaade yazılması gereken diğer isim olur. 2-1-6 bence ayrım yapmadan kuponlara yazalım ama dediğim gibi ben de 2 nolu Cömertoğlu bir adım da olsa ön planda, en azından bunu da belirteyim.
Günün 3. koşusu şartlı 5, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda 6 safkan arasında koşacak bir yerde en sonundaki yarışı kazanarak iyi bir giriş yapan, yani dönüş yapan 5 nolu Handsome Hero, bu güzel tayı ben yine kazanır görüyorum. O yüzden sizlere banko olarak öneriyorum. Bu 5 nolu Handsome Hero'yu Müslüm Çelik'le bir kurtel arasından bir safkan. İyi hazırlıkları var, iyi derecesi de var. Bence kazanmaması için hiçbir neden yok. Günün dördüncü koşusu ikinci altılı ganyanda ilk ayağı olan handikap 15, 3 yaşlı İngilizlerin 1600 metrelik çim koşusunda burada baktığınız zaman 12 safkan arasında koşulacak olan bir yerde ben biraz burayı kalabalık tutmanızda fayda var diyorum. Çünkü bu ayağın bence her şeye açık. Yani dışarıda kolay kolay at bırakılmayacak bir yarış. Ama tabii ki biz burada bir ön planda tuttuğum safkan da var. Ben burayı biraz kalabalık tuttum. 6 safkan. Ama inanın imkanınız varsa biraz yüklenmenizde fayda var bu ayakta. Çünkü bence tam altının can damarı gibi bir şey yok. Çünkü hem ikinci altılı ganyanın tam dördüncü koşusu, ikinci altılı ganyanda ilk ayağı oluşu yani bayağı zorlaştırıyor. Ben burada önceliği 3 nolu yarış beyine vereceğim. Bu Halikarnassus tayını İşman Çizik'le start alıyor. Son ikinciliğine göre koşarsa kazanması gerekir. Ama tabii ki yarış biraz zor olduğu için yanına at yazma imkanı var, gereği duydum. Ama 3 nolu yarış beyi her şeye rağmen ben de ilk şanslı isim. Daha sonra 12 nolu Nartan Bey, bir Halikarnassus temsilcisi, diğer Halikarnassus temsilcisi Umut Varlık'la start alıyor. Bu safkan da sürekli ikinciliklerde dolaşıyor ama bugün bence bu uygun kilosuyla rakiplerini avlayabilir. Çünkü safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Bence kuponlarda muhakkak 12 nolu Nartan Bey'i yazacağız. Daha sonra 9 nolu Kua Baba, Doktor Fong'un temsilcisi Gökhan Göçer start alıyor. Son yarışını güzel kazandı çimde. Bugün yine aynı formuyla uygun kilosuyla yine ikinci kazanmasını beklediğim isim olacak. Yani ikinci seriye devam edebilir bu safkan. Çünkü güzel bir formu var. Daha sonra 5 nolu SS Balcı, bir Win River Win temsilcisi Akın Sözen'le start alıyor. Son güzel dördüncülüğünden sonra bugün de yine iddialı isimler arasında adını yazdırabilir. 6 nolu Mystic Star. Yine bir Doktor Fong temsilcisi Müslüm Çelik'le start alıyor. Son sıfırını ölçü almasak bu safkanın genel görüntüsü oldukça iyi. Yine bugünün şanslı isim ve son olarak da 10 nolu Happy Time. Bir Triple Bonus temsilcisi Selim İpek'le start alıyor. Ve Kuyumcuhan ekürüsüne ait bu safkanda son kumdaki performansını hiç ölçü almasak bu safkanda çim performansı oldukça etkili. Kuponlarda yazmamız gerekir. 3, 12, 9, 5, 6 ve 10 nolu safkanlar benim bu koşu için önerdiğim safkanlar. Günün 5. koşusu bir maiden 3 yaşlı Arapların 1500 metre eksentrik koşusu. 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben burada önceliği bir nolu Alev Saçan'a vereceğim. Geçen yarışında da çok ben favori veriyordum ama ne hikmetse son anda geçildi yine bir nolu Alev Saçan. Bugünün bence yine çok çok iddialı ismi olur. Yani bugün bence kazanması en normal sonuç olması gerekir bir nolu Alev Saçan'ın. Çünkü bugün bütün şartlar Bu safkana bakıyor. Yani kazanmasına bakıyor. O yüzden eğer risk alayım derseniz bence çok ideal bir banko adayıdır. Bunu da belirteyim. Tabii at yazmak isteyenlere öncelikle 2 nolu Atik Yıldızı Müslüm Çelik'le bence ilk ciddi rakip olur ve son olarak da 12 nolu Silent River. Bu safkan da son yarışında biraz 5.likle yapınca biraz hayal kırıklığı yaptı ama safkanın genel görüntüsü iyi. Bugün Ahmet Çelik'le yine 1 nolu Alev Saçan'ın hata yapmasını bekleyecek olan isimlerden birisidir. Bir, dediğim gibi 1-2 adım da olsa ön planda, hatta 1-2 adım değil bence 3 adım en az önde. 1 nolu Alev Saçan Akın Sözen'le tabii at yazmak isteyenler de 2 nolu Atik Yıldızı ve 12 nolu Silent River'da bence en ciddi rakipleri gözüküyor. Günün 6. koşusu bir Silivri Belediyesi adına koşulacak olan bu kısa vade 8 dişiler ay 3 ve yukarı İngilizlerin 1200 metrelik çim koşusuna geldiğimizde burada ben önceliği 5 nolu Queen of Proti ve 3 nolu Best of Ela'ya vereceğim. İşman Çizik ve Gökhan Kocakaya kapışması gibi olacak burası. Yani 5 nolu Queen of Proti ve 3 nolu Best of Ela mücadelesi bence birinciyi belirler. O yüzden bu iki safkanı hiç ayrım yapmadan beraberce kuponlara yazalım. Ben 5-3 olarak görüyorum bu 6. koşuyu. Sizler de önereceğim safkanlar bunlar. Günün 7. koşusu Nedim Ökmen adına düzenlenecek olan bu grup 3, 4 ve yukarı Arapların 1500 metrelik sentetik koşusunda 6 safkan arasında koşacak olan bir yerde gerçekten güzel nadide taylarımız, güzel atlarımız, yani safkanları burada 6 safkan var ama gerçekten hepsi de birbirinden iyi kalite safkanlar. Tabii en son yarışındaki ikinciliği bir şanssızlık olarak görüyorum ama onlara belki birinciliğiyle bayağı geri dönüş sinyal veren 4 nolu Taykut bence Özcan Yıldırım da bu yarışı kazanır diyor ve sizlere günün bankosu olarak 4 nolu Taykut'u tek olarak öneriyorum. Günün 8. koşusu bir maiden yarışı, yine bölünen maiden yarışı 3 yaşlı Arapların 1500 metrelik sentetik koşusunda 12 safkan arasında koşacak olan bu yarışta ben önceliği bu güzel orijiniyle 2 nolu Buz Kralı'na vereceğim. Bir Şamil Bey Buz Denizi gerçekten anne kanatlı süperdi. Yani Kaysberg'in güzel temsilcisi. Mehmet Kaya da bugün şu göstermiş olduğu performansına göre kazanması lazım. Yani son iki yarışındaki iki tane güzel ikinciliğiyle zaten grubun tecrübeli ismi. Yani muhakkak ilk planda yazılması gereken isim olacak. 2 nolu Buz Kralı. Tabi rakipleri var. 4 nolu Kadirim Han. Bir Kadirim temsilcisi. Bu safkan da bir kez koştu. Güzel bir ikincilik elde etti. Bugün Gökhan Kocakaya da bence 2 nolu Buz Kralı'nın en ufak hatasını affetmeyecek ilk safkan bence 4 nolu Kadirim Han olur. Daha sonra 3 nolu Civan Pehlivan'ı, yine aynı günün üçüncüsü olan Onur Öztürk'le start alacak olan bu Tamelino'nun güzel tayı da bence yazılması gereken son isim olur. Yani 2, 4, 3 benim bu koşuda sizlere önereceğim safkanlar. Yani bu 3 safkanı bence hiç ayrım yapmadan kuponlarınıza beraberce yazalım. Günün son koşusuna geldiğimizde Handikap 14, 4 yaşlı Arapların 1600 metrelik çim koşusunda biraz kalabalık safkanlar var. 18 safkan arasında gözüküyor. Yani buraya biraz tabii ki çok sivrilmiş safkanlar var mı yok mu hesabına gittik. Tabii burada her türlü sonuç çıkar mı? Vallahi büyük ihtimalle çıkar gibi geliyor. Çünkü kalabalık yarış biraz da kendini tam ispatlamayan safkanlar burada. Yani inişli çıkışlı istikrarsız safkanlar hatta.
Oraya biraz kalabalık yazmakta fayda var. Ben buraya 6 safkan olarak gördüm ama inanın daha da yazısım geldi. Tabii bazı yerde sınır koyduğum için inanın fazlasını yazamıyorum. Eğer sizin imkanınız varsa da ilave edebilirsiniz. Yani tuttuğunuz hoşunuza giden bir isim varsa. Ben önceliği 10 nolu Uçan Çelik'e vereceğim. Bu Uçan Bey temsilcisi anne Uçan Bey, baba Uçan Bey, anne Mantarcı, tam bir çim orijin. Gerçi Uçan Bey, gerçi doğru ya, Uçan Bey de çim orijinliydi. Anne de Mantarcı'nın zaten güzel yarışlarını seyretme imkanı buldum ben. O yüzden Ercan Çankaya'da şu son iki tane yarıştaki güzel ikinciliğiyle muhakkak ilk planda yazılması gereken isim olur bence 10 nolu Uçan Çelik. Daha sonra 17 nolu Yeşil Gözlü Irmak, Berksoy temsilcisi Gökhan Bektaş'la çok uygun kilosuyla son güzel ikinciliğiyle bence muhakkak kuponlarda yerini almalı. 17'nin Yeşil Gözlü Irmak'ı. Daha sonra 1 nolu Çılgın Ejder, her ne kadar rakibinin oranı biraz ağır kilo olsa da yine bir Uçan Bey temsilcisi Mahsun Turan da start alıyor. Son altıncılığı ölçü almasak ondan evvel iki tane üst üste birinciliği olan bir safkan. Bence bugün yine etkili bir yarış koşmasını bekliyorum. Bir nolu Çılgın Ejder'i. Daha sonra 7 nolu Fırtına Kasım. Bir Odinan Karamel orijinli safkanımız Mahmut Turan da start alıyor. Bu safkan da inişli çıkışlı bir grafik çiziyor. Her ne kadar geçen yarışında bayağı ön plana verdik ama bu safkan biraz hayal kırıklığı uğradı. Biraz geri planda kaldı ama bugün bence dişine uygun rakipler arasında koşuyor. O yüzden 7 nolu Fırtına Kasım'ı ihmal etmeyelim. Daha sonra 5 nolu Adağan yine bir etkili bir orijine sahip. Onur Kağan Kanbatur gibi güzel orijine sahip bir kurtel arasından bir safkan. Kötü bir safkan değil, iyi bir safkan. Bugün Mücahit Bayır'la bence çok etkili, çok farklı, güzel bir yarış sergilemesini bekliyorum 5 nolu Adağan'dan ve son olarak da 11 nolu Sarıhan'dan. Bu safkan el değiştirdi biliyorsunuz. O yüzden duygu faturalar dedi zaten bu safkan el değiştirdikten sonra safkanın son üçüncülüğü bence bu yarışa güzel bir sinyal oldu. Bu safkan kötü bir safkan değil ama işte bazı ellerde gitmiyor, bazı yerlerde gidiyor. Bu safkanda bugün ben çok iyi bir yarış çıkarmasını bekliyorum. Fırat Aslan'la 11 nolu Sarıhan'dan'ı ıskalamayalım. Pas geçmeyelim arkadaşlar. 10, 17, 1, 7, 5, 11 benim bu koşu için sizlere önerdiğim safkanlar. Ama dediğim gibi tabii burada inanın insanın yazdığı yazısı gelecek safkanlar var. Örnek vereyim ben size. Bu iki nolu Berson Ateşi. İnanın bir türlü şu altı atın içerisine bir türlü atamadım ama sürekli gözüme çarpıyor. En azından <laughs> eğer tutuyorsanız arkadaşlar, imkanınız varsa da şu iki noluyu da yazın. Benim de şeyim olmasın. İkide bir çünkü bakın bakayım ya bu atı nasıl dışarıda bıraktım diye. Ama öyle bir atlar da var ki inanın onları mecburen öncelik tanımak zorunda kaldım. Ama burada çok atlar var. Burada 9 nolu kimse geçmez var. Yani yazılacak atlardan başka ne yazabilir? Burada 13 nolu Aynira deseniz, yani şu orijin güzelliğine baksanıza, Kara Kemal Dicle Hatun. Vallahi hayran kaldım orijin ama inanın en azından bu söylediğim atları da eğer imkanınız varsa ilave edin bence. Çünkü Gelirse de inan sürpriz olmaz. Hatta burada bir at daha söyleyeyim size. 8 olur şaşkın. Geçen yarışta çok verdim bu safkanı. Gerçi son iki yarışta güzel bir kıpırdaması var. Valla bunları da yazabiliyorsanız yazın. Yani inanın çok oluyor ama yapacak bir şey yok. Yani gelip de 5'te 5 gelip de yani son ayakta bu kadar attı da yatırırsa inanın benim en çok üzüldüğüm nokta oluyor. O yüzden elinizde imkanınız varsa bu atları da yazmaya gayret gösterin. Arkadaşlar yarın görüşmek üzere. Bol kazançlar dileğiyle. Hoşça kalın. Tabii yarın görüşmek üzere derken inşallah internetimiz gelir. Çünkü ben telefonun internetini yiyorum. İnternet daha yeni açıldı ama yarısı gitti yani. O yüzden ne yapalım artık, her şey sağlık olsun diyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.